Değerli WOLLEX kullanıcılarımız, bu videomuzda sizlere B500 kaptan koltuklu akülü tekerlekli sandalyenin kullanımına yönelik bilgilendirmeleri sunacağız. B500 akülü tekerlekli sandalye bir koli içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Koli içerisinde B500 akülü tekerlekli sandalye, çanta, ayak palet takımı, joystick, şarj cihazı, kullanma kılavuzu ve kolçaklar çıkmaktadır. Tekerlekli sandalyenin kurulumuna başlarken öncelikle sırt kısmını kaldırıyoruz. Mandal yardımı ile sırt açısını ayarlayabilirsiniz. Kolları yerlerine takıp sabitleme vidalarını sıkıyoruz. Joystick'i yuvasına takarak sabitliyoruz. Joystick bağlantı kablolarını takmadan önce akü kapak vidasını söküp kapağı yerinden çıkarıyoruz. Joystick kablosundan gelen enerji soketini aküye bağlıyoruz. Diğer sağ ve sol motor soketlerini yerlerine takıyoruz. Bağlantı kablolarını düzenledikten sonra akü kapağını yerine takıp vidasını sıkıyoruz. Ayak paletini takarken bağlantı yuvasına denk gelecek şekilde yerleştirip içeriye doğru çeviriniz. Ayak paletinin arkasında bulunan 2 adet vidayı gevşeterek kullanıcıya uygun ölçüde boy ayarı yapabilirsiniz. İşlem bittikten sonra vidaları sıkınız. Baldır destek bandını aşağı doğru kaymaması için yerine takınız. Çantayı koltuk altına gelecek şekilde yerleştirip cırt bantlarını profilin üzerinden geçirerek sabitleyiniz. Sırt bölümünün arkasında cep bulunmaktadır. Emniyet kemerini kullanıcı boyuna göre ayarlayıp mandala basarak açabilirsiniz. Koltuk açısını ön teker maşasında bulunan vida deliğinden ayarlayabilirsiniz. Manuel kullanımlarda motor frenlerini pasif duruma getiriniz. Frenler pasif durumdayken arka tekerler dönecektir. Tekerlekli sandalyeyi joystick ile kullanmadan önce motor frenlerini aktif duruma getiriniz. Frenler aktif durumdayken arka tekerler dönmeyecektir. Açma kapama düğmesine basarak cihazı açabilirsiniz.
Üst kısmında şarj göstergesi bulunmaktadır. Bir adet kırmızı led şarjının bitmekte olduğunu, 2 adet sarı led yarım şarj kaldığını, 2 adet yeşil led tam şarj olduğunu göstermektedir. Alt kısmında hız ayar düğmeleri ve 5 adet hız göstergesi bulunmaktadır. Azaltma ve arttırma düğmelerine basarak hızınızı ayarlayabilirsiniz. Orta kısımda sesli ikaz düğmesi bulunmaktadır. İvme kolunu kullanarak tekerlekli sandalyenizi ileri geri, sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Joystick'i kullanıcı boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz kullanıcının tercihine göre sol tarafa takabilirsiniz. Kutu içerisinden çıkan şarj cihazının metal uçlu olan soketini pimlere denk gelecek şekilde joystick'in alt kısmında bulunan şarj giriş yuvasına takabilirsiniz. Enerji kablosunu şarj cihazı üzerinde bulunan yuvaya taktıktan sonra diğer ucundaki fişi elektrik prizine takınız. Şarj cihazı üzerinde bulunan açma kapama anahtarını açık konuma getiriniz. Anahtarı açık konuma getirdiğinizde şarj cihazı üzerinde kırmızı ve sarı ışık yanacaktır. Kırmızı ışık şarj cihazının çalıştığını gösterir. Sarı ışık akünün şarj olduğunu gösterir. Aküler dolduğunda ise sarı ışık yeşile dönecektir. Yeşil ışık yandığında şarj cihazının anahtarını kapalı konuma getirip şarj soketini akülü tekerlekli sandalyeden çıkarabilirsiniz. Joystick'in açma kapama düğmesine bastığınızda ışıkları yanmıyorsa akü bağlantılarını kontrol ediniz ve akü kutusu üzerinde bulunan termik sigortanın üstüne 2 saniye basılı tutunuz. Ayak paletlerini kilitleme mandalına basıp dışa doğru çevirerek çıkarabilirsiniz. Mandal yardımı ile sırt kısmını öne katlayınız. Vidalarını gevşeterek kolçakları yerinden çıkartınız. Katlanmış olan akülü tekerlekli sandalyeyi rahatlıkla taşıyabilirsiniz. B500 akülü tekerlekli sandalyenizi sağlıklı günlerde kullanmanızı temenni ederiz. Wollex'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.